Arkadaşlar dün Instagram'da gördüm ve uyuyamadım. Rezilliği, terbiyesizliği size de paylaşmak istiyorum. Ankara Büyükşehir Belediyesi 70 lira yol kenarına bak, park yasağı olmayan, hiçbir şekilde park yasağı yok. Yol kenarına 70 liralık kafasına göre haraç bağlıyor vatandaşa. Bak şimdi ve bu sadece burada değil. Bak karşı tarafta da var aynı tabeladan, görüyor musun? Sinirden ellerim titriyor. Şimdi şunun aynısını başka parti yapsa, rakip bir parti yapsa, değil mi? Demediğimizi bırakmayız. Bunu en çok yaralayan da benim, bunu Mansur Başkan'ın yapması oldu. Burada yani şimdi şu yol, buraya okul koymaya gelince koyuluyor. Otopark boş ver, hallolur, yol kenarına park eder. İleriye hastane koymaya gelince konuluyor. Otopark aman yol kenarına hallolur. Buraya rekreasyon alanı, park açılıyor. Otopark sıkıntı değil. Buraya çocuk etkinlik merkezi açılıyor. Otopark sıkıntı değil. İnsanları yol kenarına mecbur edin. Yeterli otopark yapmayın. Ondan sonra yol kenarına park eden insanlardan 70 lira haraç kesin. Bu mantıklı mı arkadaşlar? Bu mu yani bizim hak ettiğimiz oylarımızın karşılığı bu mu olmalıydı? Bu 70 lira mı olmalıydı? Burası ve yol kenarı için de geçerli bu. Şu anda herhangi bir ücret kesilmiyor ama yakında kesilmeye başlanacak. Demek ki küçük parti, büyük parti, iyi parti, kötü parti diye bir şey yokmuş. Kimin eline azıcık güç, azıcık oy geçerse o hemen vatandaşı sömürmeye başlıyormuş abi. Ben buradan bunu anlıyorum. Başka bir şey anlayan varsa yorumlarda yazsın. Son olarak şunu söyleyeyim. Bu tamamen yasa dışı bir olay. 10 tane 20 tane emsal karar var bununla alakalı. Belediye de olsa vatandaşa yollar arabalar içindir. Vatandaşa ayrılmış yollara belediye de olsa bu şekilde haraç kesmeye hakkı yok. Yasal bir gerekçesi de yok. Sizdeki ama ne olacak? Kandıracaklar insanları. Ödeyen ödeyecek, ödemeyene geçmiş olsun.